Sevgili dostlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomun konusu Z kuşağı ebeveynlerine en büyük tavsiyem, önerim aile okulu olmak. Evet, aile okulu olmakla neyi kastedeceğimi birazdan anlatacağım. Ancak bu videoyu şöyle düşünebilirsiniz değerli dostlar. Bu videonun öncesi var biliyorsunuz. İki öncesinde çektiğim bir video var. Z kuşağının gelecekte karşılaşacağı 7 problem. Bunlardan bahsetmiştik hatırlarsanız. İkinci videomda ise bu problemleri tespit ettikten sonra bu problemlerin ana maddelerinin, kılcal damarlarının neler olduğunu, yani detayların neler olduğunu ondan bahsetmiştik ikinci videomda. Üçüncü videomsa bu videoları set halinde de düşünebilirsiniz değerli dostlar. Artık ebeveynlere ve hassas bireylere, hassas toplumun üyelerine tavsiyelerim olacak. Z kuşağı konusunda bizi gelecekte bekleyen sorunlarla alakalı olarak neler yapabiliriz? Evet, biliyorsunuz ben bir eğitimciyim. Yaklaşık 10 yıldan beridir, 12 yıldan beridir eğitim sektörü içerisinde çalışıyorum. Rehber öğretmenliği yaptım, aile danışmanlığı yaptım, aile rehberliği yaptım ve eğitim camiasında da hala devam ediyorum değerli dostlar. Evet, böyle bir perspektifle, yani yaklaşık 10-12 yıldır edinmiş olduğum gözlemle ve tecrübeyle sizlere bazı bilgiler aktaracağım. Öncelikle bu bilgileri aktarmadan önce şunları belirtmek istiyorum değerli dostlar. Z kuşağının problemlerini biliyorsunuz. Söylemiştik bunlar. Nelerdi? Emek, inanç, anlam, teknoloji, düzen, yenilik ve model sorunları vardı. Evet, bu sorunlarla alakalı olarak 10-15 yıl içerisinde, 20 yıl içerisinde büyük problemlerle karşılaşabiliriz demiştik. Bunu nereden biliyoruz? Günümüzdeki verilerden anlıyoruz, gözlemlerden anlıyoruz. Evet, bu videoda ise artık çözüm önerileri, ebeveynlere çözüm önerileri sunmaya başlayacağız değerli dostlar. Evet, öncelikle çözüm önerilerini sunmadan önce yine bir problem tespiti yapalım, olur mu? Çok kısa. 1. Gençlerimiz, Z kuşağındaki gençlerimiz kaliteli sohbet etmeyi bilmiyorlar maalesef ki. Yani kaliteli, içeriği dolu dolu, kendi kişiliklerine ve kimliklerine, sosyal hayatlarına yansıyacak bazı sohbet içeriklerini geliştiremiyorlar. Buna yönelik arkadaşlıklar oluşturamıyorlar. Buna yönelik aile yapıları içerisinde bulunmuyorlar maalesef ki. Evet, birinci sorun bu. İkinci sorun, Gelecekle ilgili, yani hayat cesaretlerinin olmaması, hayatın yönlendirdiği bireyler haline gelmiş olması ve ideolojilerin esiri olmuş olmaları. Üçüncüsü zihinsel karmaşalarının olmuş olması. Bundan bahsetmiştik. Özellikle felsefi sorgulamalar, din konusu, siyaset konusu, ahlak konusu gibi konularda birçok karmaşalar var zihinlerinde. Çünkü dünya değişiyor değerli dostlar. Onun dışında duyguların denetimiyle ilgili bazı problemler var. Yani özellikle bu yaşlarda, ergenlik çağlarında biliyorsunuz duygular hakimdir hayatımıza. Ama biz duygulara hakim olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bir diğer problem gerçeklik algısı ve gelecek algısıyla alakalı bir problemimiz var. Onun dışında okul başarısı ve kariyer başarısını yapılandırmakla alakalı problemlerimiz var. Uzman görüşüne başvurmak ya da başvurmamak, uzman bakış açısı edinmekle alakalı bir diğer problemimiz. Olumlu aile modelleri geliştirememekle ilgili problemlerimiz var. Yaşamda kritik çizgilerin neler olduğunu fark edip ona göre bir refleks geliştirmekle alakalı bir problemimiz var. En son olarak da ailenin bir öğrenme modeli, öğrenme ocağı olmasıyla alakalı problemlerimiz var. Tabii bu problemler sadece gençlere ait problemler değil değerli dostlar. Yani bunlar aslında aileye dayanan temel problemlerdir. O yüzden ailelere zaten ben burada seslenmek istiyorum. Toplumun hassas ve duyarlı bireylerine seslenmek istiyorum. Tabii ki gençler de beni izlesin. Eminim ki onlar da anlatacaklarımdan birçok şey alacaklardır diye tahmin ediyorum. Evet, bu problemler üzerine anlatmaya başlayalım. Birincisi kaliteli sohbet. Acaba hayatınızda kaliteli insanlar var mı? Ve sohbetlerimiz hangi eksende yürüyor? Ve bu eksenlere yönelik olarak konuştuğumuz konularda neleri irdeliyoruz, neleri konuşuyoruz, neleri detaylandırıyoruz, hangi konuları masaya yatırıyoruz deyim yerindeyse ve onları gündem haline getiriyoruz. Ve bununla alakalı aile olarak ne yapıyoruz? En önemlisi de bu. Acaba bir aile kitaplığımız var mı? Bir aile kütüphanemiz var mı oluşturduğumuz ve ayda bir de olsa, en azından ayda bir de olsa okuduğumuz, ailece okuduğumuz, hep beraber okuduğumuz kitap listemiz var mı değerli dostlar? Eğer varsa çok güzel. Gerçekten bunu devam ettirebiliyorsak harika. Size bir önerim var. Biliyorsunuz MEB'in yayınladığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı 100 temel eser var. Eğer çocuklarınızla gerçekten istikrarlı bir şekilde şimdiden itibaren başlarsanız okumaya 8 yıl 4 ay içerisinde bu eserleri bitirmiş oluyorsunuz. Çocuklarınız eğer daha küçük yaştalarsa ve onlarla beraber okumaya başlarsanız hep birlikte okuyarak ve aile içerisinde minder sohbetleriyle, led ışıkları içerisinde, mumlar içerisinde veyahut da loş ortamlarda okursak ve bunları karşılıklı değerlendirme ve konuşma fırsatı bulabilirsek değerli dostlar, Eminim ki çok kaliteli bir paylaşım olacaktır. Bu kaliteli sohbet ortamı oluşturmasının için bireyin ya da Z kuşağındaki gencin aileye düşen temel bir görevdir diye düşünüyorum. İkinci <clears throat> konu başlığımızsa hayata karşı cesaretlerinin olmaması. Çünkü neden? Eğer insan cesareti yoksa bunu hayatla ilgili olumlu örnekleri görememesinden veyahut da bu azim ve gayrette kendi istediği azim ve gayrette olan bir insanı fark edememesinden, geçmişteki bir tarihi şahsiyeti öğrenememiş olmasından da kaynaklanıyor değerli dostlar. Bunun için geçmişteki rol ve modelleri öğrenebilmek, onlarla alakalı çalışmalar yapabilmek, yani özellikle tarih bilincinin geliştirilmesi, siyaset alanında, bilim alanında, sanat alanında, edebiyat alanında, felsefe alanında tarih bilincinin geliştirilmesi çok mu önemli? Çünkü rol ve modeller oradan çıkacaktır. Acaba ayda bir araya gelip ailece bir tarihi şahsiyeti beraber irdeliyor muyuz? Beraber konuşuyor muyuz? Onunla ilgili bir pano çalışması, aile pano çalışması yapabiliyor muyuz acaba? Bunu bir sorgulamak gerekiyor. Biyografi okumaları, yani insanların kendi hayatlarıyla ilgili önemli olarak aktardıkları şeyleri beraber okuyabilmek, oradan hayatımıza cesaret katabileceğimiz, motivasyon katabileceğimiz, başarımızı daha da katlayabileceğimiz bazı argümanlar, incelikler ve sırlar keşfedebiliriz diye düşünüyorum. Evet, Fatih Sultan Mehmet Han meşhurdur biliyorsunuz. Babasına karşı ne demiştir? 2. Murat'a karşı. Evet baba, yani ya gel bu sarayı, bu tahtı, bu yönetimin başında olarak sen yönet veyahut da gel benim emrime gir, bu ordunun başında sen ol demiştir. Yani bu cesarette hayata karşı böyle dimdik durabilecek ve hayatın olumsuzluklarına karşı cesur yürekli gençleri yetiştirebiliyor muyuz? Bunu bir düşünelim bence. Diyebilirsiniz ki tabii ki o tarihi bir şahsiyet, çok fazla farklı eğitimler aldı ve bir hükümdaroğlu, bir sultanoğlu ve tarihi bir şahsiyet diyebilirsiniz. Elbette, ama bu yetişmeyle alakalı değerli dostlar. Eğer bizler de kendimizi yetiştirebilirsek ve aile içinde hep birlikte yetişebilirsek çocuklarımıza da çok katkımız olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü konu başlığım yaşam felsefesi ve yaşamdaki felsefeyi keşfedebilmek. Aslında çocuklarımız yaşam felsefelerini henüz keşfedebilmiş, yani kendi felsefelerini oluşturabilmiş değiller. Çünkü felsefe oluştuğunda birçok sorunun cevabı da aslında kendiliğinden çözümlenmiş oluyor. Hayatın anlam karışıklıkları, ideolojilerin esirine saplanmak, esir olmak, yine bazı bir takım saplantı ve takıntıların temelinde yine felsefi bazı zihin karışıklıkları, problemler olabiliyor. Amaçsızlık hastalığı olabiliyor değerli dostlar. Ve yine gelecekle ilgili bilincin henüz oluşmamış olması da olabiliyor. Biliyorsunuz geçmiş bilinci az önce bahsettiğim gibi Tarih bilinciyle, tarih şuuruyla öğrenilebilir. Anın yani şu anki zamanın heyecanı ise mutluluk içerisinde, akış içerisinde olmakla ve yaptığımızla ve kendimizle memnun olmakla, hayatla ilgili kaygılarımızın olmamasıyla alakalıdır. Üçüncüsü ise gelecek bilinci ise değerli dostlar, o da bizim zihnimizin karmaşıklıklarının giderilmesiyle alakalıdır. Yani felsefi olarak kendimizi gerçekleştirmemizle alakalıdır. Yani gençlerimizin yaşam felsefesini keşfetmeye ihtiyaçları var. Yaşamdaki felsefenin farkındalar. O sebeple zihinleri karışık zaten. Dördüncü konu başlığımızsa sanat, edebiyat ve spor zevklerinin maalesef ki olmayışı. Ve bu konularda da henüz gerçekten kaliteli zevkleri keşfedememiş olmaları ve burada tabii ki rehberlere, önemli insanlara, yani bu alanda çalışan önemli insanlara da ihtiyaç var. Çünkü neden önemli biliyor musunuz? Eğer duygularımızı gerçekten kaliteli bir şekilde denetim altına alabiliyorsak ve onu belli bir yöne yönlendirebiliyorsak değerli dostlar, bu bizim için çok önemli bir değerdir. O yüzden sanat ve edebiyat alanlarında aylık dergileri takip edebilmek, kendi çalışmalarını ortaya koyabilmeleri, çizimler yapabilmeleri, müzik eserleri oluşturabilmeleri, yine spordaki o heyecanı, azmi, gayreti, mücadeleyi ve başarı hissini yaşayabilmeleri çok değerli. Çünkü neden? Bu dönemde gençleri esir alan duygular eğer denetim altına alınmazsa ve kaliteli duygular keşfedilmezse ve zevk alma, yani hoşlanma hissi kaliteden meydana gelmiyorsa değerli dostlar, o zaman duyguların denetimini maalesef ki başka bir kontrol mekanizması eline alıyor demektir. Burada bizim kendi zihnimizin eline alması gerekiyor. Diğer bir başlığımız gerçeklik algısının yok olması. Maalesef ki bunun sebebi de gençlerimize karşı ve hayata karşı objektif tutum geliştiremiyor olmamızdır. Yani ne demek? Hayatımıza o kadar şekilde, yani o kadar olumsuz bir şekilde sosyal medya, internet ve teknoloji indi ki resmen bizim duygu dünyamızı, zihin dünyamızı mahvetti, darmadağın etti. Ve burada bizler sosyal kimlikler oluşturuyoruz, sosyal kişilikler var ediyoruz, sosyal ortamlara katılıyoruz değerli dostlar. İşte burada o objektiviteyi yitiriyoruz. Yani gerçeklik algımızı yitiriyoruz. Öncelikle hayata objektif bakabilmek ve objektif değerlendirebilmek olayları, iyi ve kötü yanlarını gerçekten fark edebilmek ve zihnimizdeki o perdeleri tamamen açabilmek çok önemlidir değerli dostlar. Gerçeklik algısının var edilebilmesi için.
Bu noktada da benim sizlere tavsiyem değerli anne babalar, aylık dergiler, aylık bilimsel gelişmeleri takip edebilecekleri dergilere abone olabilirsiniz ve onları birlikte okuyabilirsiniz. Birlikte haber kaynağı oluşturabilirsiniz. Bu da çok değerli olacaktır. Onun dışında diğer bir başlığımız okul ile yoğun iletişim kurabilmek. Yani okul başarısının, kariyerinin nereye gittiğini ve akademik başarısının ne olduğunu, rehberlik desteğini alıp almadığını, çünkü okul ile yürüyen rehberlikte ailenin yeri olmazsa olmazdır. Aile burada destek ve katkı sunmazsa maalesef ki o rehberlik yeterince tamamlanmış olmuyor. Okul içerisindeki arkadaşlık ilişkilerinin seyrinin ne olduğunu görebilmek ve en önemlisi de babanın destekleri. Yani maalesef ki benim eğitimci olarak gördüğüm, biz eğitim işini hep annelere bırakmışız ve annelerin burada sorumlulukları da maalesef ki ağır. Çünkü neden? Ev içi sorumluluklar var. Öğrencilerin ya da çocukların yine beslenmeleriyle ilgili veyahut da onların kişisel hayatlarıyla ilgili, sosyal hayatlarıyla ilgili yine sorumlulukları var. Artı bir de eğitim hayatı eklenince anneler buradaki dinamizmi kaybediyorlar maalesef ki. O gelişmeyi tam yakinen takip edemiyorlar. Babanın da burada katkısının olması çok mühim. Ben kendi hayatımdan bir örnek vermek istiyorum yine. Şöyle ki geçmişimde ben Anadolu Lisesi öğrencisiydim. Evde şiir yazan, kitap okuyan bir öğrenciydim. Bu arada edebiyat sınavından kaldığım için bir sene, yani 9. sınıfta okul tekrarı yapmak, sınıf tekrarı yapmak zorunda kaldım ve edebiyatla aram çok kötüydü gerçekten normalde. Ancak bunu fark ettikten sonra benim başarmam gereken bir şey var diye düşünerek edebiyata ilgim çoğaldı. Kitaplar almaya başladım, okumaya başladım. Romanlar, hikayeler derken belli bir noktaya geldim ve zihnimle artık duygularımla şiir yazabilir veyahut da yazı kaleme alabilir noktaya geldim değerli dostlar ve bunu babam fark etmişti. Okuldaki öğretmenlerime anlattı bu durumu. Ve okuldaki öğretmenlerim ne yaptı dersiniz? Bir şiir gecesi düzenlediler. Onun öncesinde bir şiir yarışması düzenlediler. Yine bir yazı yarışması düzenlediler ve bunların içerisinde de, yani oluşturulan eserleri de bir kitaba dönüştürdüler. Benim de orada ödüllerim olduğu için o kitapta ben de yer aldım. Ve o zamandır bu zamandır, yani o zamandan bu zamana kadar uzanan serüvende hep yazmayı severim, konuşmayı severim, şiiri severim, edebiyatı severim, romanı severim. Değerli dostlar, sizler de bu konuda çocuklarınıza destek olabilirsiniz. Onun dışında 7. problem, aile koçundan, aile danışmanından veya aile rehberliğinden destek alabilmek. Çünkü uzman bakış açısı tıkanıkları gidermemizde, ailenin göremediği bazı bir takım problemlerin giderilmesi için orada uzman bakış açısına ihtiyaç olabilir. Ve bu noktada bu tıkanıklıkların, kararsızlıkların giderilmesinde uzman bakış açısına ihtiyaç vardır diye düşünüyorum. Yine bireyin kendini keşfetmesi ve ailenin de kendilik hissini ve aidiyetini keşfetmesi açısından Uzman desteği önemli. Ben de yıllardır bu konuda destek veriyorum. Hem bireylere, öğrencilere hem de ailelere beraberinde destek veriyorum ve koçluk çalışmaları da yapıyorum. Onun dışında proje temelli aile yapısını oluşturabilmek. Proje temelliden kastım şudur. Yakın zaman, gelecek zaman veyahut da uzak zamanla alakalı olarak olumlu aile modelleri geliştirebilmek. Mesela siyasi konuda bazı projelerimiz olabilir. Gezi ile ilgili projelerimiz olabilir. Okumayla ilgili aile projeleri oluşturabiliriz az önce de bahsettiğim gibi. Yardımla ilgili aile projelerimiz olabilir. Eğitim hayatıyla ilgili bazı projelerimiz olabilir. Yine ziyaretler, akraba ziyaretleriyle ilgili bazı projelerimiz olabilir. Ne kadar uzun vadeli projeleri gerçekleştirebilirsek ve tüm bireylerin, ailenin tüm bireylerinin katılımıyla sağlayabilirsek bu oluşumu bireyin sosyal anlamda hem bireysel hem de sosyal karakter ve kişilik gelişimine de katkılar sunmuş oluruz diye düşünüyorum. Dokuzuncu maddemiz ise aile sınırlarının çizilmesi. Maalesef ki bu sınırlar çok ihlal edilmiş durumda. Teknoloji ihlal ediyor, bizler farkında olmayarak ihlal ediyoruz. Veyahut da bazı ertelemeci davranışlarımız veyahut da olumsuz alışkanlıklarımız bu sınırları maalesef ki yok ediyor değerli dostlar. İşte burada aile sınırlarının oluşması noktasında benim sizlere tavsiyem değerli ebeveynler, teknoloji ile ilgili muhakkak sınır çizin. Teknolojinin hakimiyetini teknolojiye vermeyin, zihninize verin. İkincisi, insan hakları ve adalet konusunda hassas ve titiz davranmamız gerekiyor ve insanın çalışma değerinin artışıyla ilgili, çalışma değerinin önemsenmesiyle ilgili bir hassasiyetimizin olması çok önemli. Ve insan haklarının, yani karşımızdaki insanların, toplumun diğer üyelerinin hakları olabileceğini ve bu konuda adaletli olmamız gerektiğini seçimlerimizde ve tercihlerimizde buna dikkat etmemiz gerekiyor. Olumlu ilişkiler ve güçlü iletişim geliştirebilmek. Maalesef ki bu da kanayan yaramız. Gençlerimizle sohbet ettiğimizde sadece evet hayır cümlelerini duyabiliyoruz ya da çok kısa içeriği olmayan cümleler kurabiliyorlar. Onlar da sohbeti ve selamlaşmayı, günaydın diyebilmeyi, nasılsınız diyebilmeyi, işleriniz nasıl gidiyor, var mı bir sorun diyebilmeyi, yani bunları yaygınlaştırabilmeyi geliştirmemiz gerekiyor. Uzun cümleler kurabilmeleri, açıklama ve betimlemeler, tasvirler yapabilmeleri, argo sözcüklerden de tabii ki bununla beraber uzak durabilmeleri de çok değerli. Son olarak da 10. maddemiz ise değerli dostlar, aile okulu oluşturabilmek. Yani asıl tavsiyem de zaten bu. Çünkü neden? Anne ve babalar olarak sizler veya toplumun diğer üyeleri, hassas bireyleri olarak sizler çocuklarınızın ve çocuklarımızın, yani tüm toplumun Anne babaları olarak onların öğretmenlerisiniz. Hayatlarının öğretmenlerisiniz. Bizler gelip geçici olabiliriz. Hayatlarının bir safhasında var olup bir safhasında ise gitmiş olabiliriz. Ancak sizler onların ömürleri boyunca hayatları içerisinde hep olacaksınız ve siz onlara en büyük danışmanlığı, en büyük öğretmenliği, hayata karşı cesareti ve az önce bahsettiğim birçok olumlu kazanımı sizlerden alacaklar. Sizler anlatacaksınız. Sizler yaşantılarınızla göstereceksiniz. O yüzden aile eğitim yuvasıdır. Çocuk ilk doğduğu andan itibaren sadece ihtiyaçları karşılanmakla kalmaz. Annesinden gülmeyi öğrenir, ona ihtiyaçlarını anlatabilmeyi, ağlamayı öğrenir veyahut da yine anneyle iletişim kurmayı, babayla yakın temas oluşturmayı öğrenir. Yani aile bir öğrenme ocağıdır değerli dostlar. Bu ocağın kıymetini bilelim, bu ocağın ne anlama geldiğinin farkına varalım. Ve bunlar zaten olursa ailenin bir vizyonu olacak ve kutsal bir misyonu olacaktır diye düşünüyorum. Tekraren söylemek istiyorum. Değerli anne babalar, sizler çocuklarınızın hayatlarının öğretmenlerisiniz. Lütfen ama lütfen güzel bir gelecek var edelim. Bu gelecekte de sizlere çok büyük emekler ve işler düşüyor. Kendinize iyi bakın. Söyleyeceklerim bu kadar değerli dostlar.